Merhaba arkadaşlar. 3 boyutlu küp deseni verdirerek bugün bir patchwork çalışması yapacağız. Bunun için aynı kalınlığa, aynı dokulara sahip 3 tane kumaşa ihtiyacımız var. Ben kendime 3 tane seçtim. 3 takım seçtim daha doğrusu. Seçtiğimiz kumaşların renkleri de önemli. Açık, orta, koyu şeklinde olması gerekiyor. 3 boyutlu olacağı için gölge verdirme amaçlı. Düz renkte olabilir. Bu tarz bir parçası renkli de olabilir. Bakın burada açık, orta ve üzerine siyah koyu olarak ayarladım. Bu tarafta açık, orta ve üzerine desenli koyu olarak ayarladım. Burada da desenli, ona benzer bir tonda açık renk ve yine ona benzer bir tonda koyu renk olmak üzere ayarladım. Bu seçtiğim takımlardan şu anda bu takımı yapacağım. Bunları daha sonra yapacağım. O yüzden bunları şimdilik kenara alıyorum. Şimdi bunlar bizim daha önce giymediğimiz kıyafetlerimizden. Pantolon, işte etek, diğeri de pantolon. Şimdi bunları önce düz kumaş olacak şekilde keseceğim, ayıracağım. Şimdi bu patchwork çalışmasını yaparken de açılı cetvele ihtiyacımız olacak. Makasa ya da şöyle rulo kesim aletine ihtiyacımız olacak. Eğer rulo kesim aleti kullanıyorsak da altında kesilmeye, çizilmeye dayanıklı kesim hatlı olması gerekiyor. Bu ikisi işimi çok kolaylaştıracak. Artı tabii ki bu 60 derecelik açılar halinde keseceğim parçalarımı. O yüzden özellikle açılı cetvel almak istedim ki projemi daha rahat yapabileyim. Patchwork'lerde bunlar önemli parçalar. Patchwork çalışması yaparken bu parçalar işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Ama elinizde bunlar yoksa çocuklarınızın herhangi açılı cetvellerinden de olabilir. Ayarlamasında zorlanmam derseniz onunla da çalışabilirsiniz. Bunun yerine de normal makas kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda işaretlemeler yapmak üzere de bu suda yıkanınca çıkabilen kalemimiz, normal kurşun kalemimiz, bunlardan faydalanabiliriz. Evet arkadaşlar, parçalarımızı kestim. Şu ortalardaki parçalarımız 8 santim. İki kenarındaki parçalar şu ve şu, bu ve bu. Bunlar da 6,5 santim. Bunlar ayrı ayrı olacak. İki aynı 6,5 santimlik kumaşımızı aradaki 8 santimlik kumaşımızla dikeceğim. Bunu buradan, bunu da buradan olacak şekilde. İki tane 6,5 santimlik diğer aynı kumaşımızı Ortadaki 8 santimlik kumaşla birleştireceğim. Bu şekilde ve bu şekilde dikip hemen geliyorum. Evet, şimdi parçalarımızı kestik, diktik ve ütüledik. Ütülerken de şu arka tarafını da ikiye ayırıp ütülemeye dikkat edin. Bu şekilde oldu. Şu fazlalık kısımları birazdan keseceğim. Şimdi bu da şu kumaş biraz böyle içeriye doğru kıvrıldığı için ütüledim ama bunu da aynı şekilde şuradan şöyle ütüledim. Bunu da aynı bu şekilde. Şimdi bu iki parçadan bir tanesini sola doğru 60 derece açıyla keseceğiz. Diğer parçamızı sağa doğru 60 derecelik açıyla keseceğiz. Ve aralarında 6,5 santim mesafe kalacak şekilde çapraz 60 derecelik arkadaşlar. Bu tarafa keserken buradaki 60 dereceyi görmem lazım. Buradan şu sıfır noktasından 60 derecelik şöyle bir açıyla keseceğim. Bunu da bu taraftan sağ tarafa doğru keserken 0 dereceden bakın 60 derece burada. 60 derecelik açıyla hizalayıp aralarda 6,5 santim boşluk kalacak şekilde kesimimi yapacağım. Şimdi şunu kaldırayım. Buradan kesme tahtasına şuradaki herhangi bir çizgiye şöyle hizaladım. Kumaşım şu anda düz durumda. Cetvelimizi en baştan bu şekilde tam dik olacak şekilde koyuyoruz. Şu sıfır noktası ve tam bakın şurası 90 derecelik dik açının olduğu yer. Şimdi buradan sıfırdan 60 derece şurası yapıyor. Bu suda yıkayınca çıkan bir kalem olduğu için rahatlıkla çizimimi yapabilirim, noktamı koyabilirim. Şurası tam 60 derecelik açımızın olduğu yer. Şimdi buradan sonra hep 6,5 santim 6,5 santim boşluk bırakacağız ya arada. Şuradan hemen sıfırdan 6,5'a kadar geliyorum. Şu 6,5'ta çizgimi çiziyorum. Bu 6,5 santim çizdiğim yere tekrar sıfırı getiriyorum. Tam dik olacak şekilde cetvelimi tekrar düzleştiriyorum. Tam alttaki çizgiye ve kumaşın bitimine düzgün olacak şekilde. Buradan da gene 60 dereceye şöyle bir nokta koyuyorum. Tekrar bu sıfırdan itibaren 6,5 santim ilerisine Kalemle çiziyorum. Ve 6,5 santim ileriye hemen gidiyorum. Sıfırı yerleştiriyorum. Cetvelimi düzeltiyorum. Ve 60 dereceye gene şöyle bir nokta koyuyorum. Aynı şekilde kumaşın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Şimdi bu işaretlediğimiz yerlerden sıfır noktası bir baştan en başa koydum ya. Bu köşeden bu noktaya denk gelecek şekilde tam köşeden ve noktadan da kesiştirerek hizamı alıyorum ve rulo kesicimizle kesiyoruz. Sonra hemen buradan 6,5 santim ileriye gitmiştim. Buradan ölçü almıştım ve bu nokta 60 derecelik ölçümüzün noktasıydı. Hemen bunun dibinden ve işaret aldığımız yerden cetveli sıkıca bastırıyorum. Evet, bu şekilde olması gerekiyor. Evet, bunu sol tarafa hizalayarak 60 derece halinde kestiğimizde bakın bu şekilde parçalar elde ediyoruz. Aynı şekilde bu kumaşımızla da şöyle iyice düzgünleştirip sağ tarafa doğru 6,5 santim aralar ile 60 derecelik açıyla sağ tarafa doğru hizalıyoruz ve kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu parçalarımızı sola doğru 60 derecelik açıyla kesmiştik. Şimdi bu parçamızı da sağa doğru 60 derecelik açıyla keseceğiz. Bunun için de açılı cetvele ihtiyacımız olacak. İlk başta gösterdiğim kumaş buydu, bordo. Bu da güzel yakışacaktı ama kumaş dokusunda biraz farklılık vardı ve kenara doğru kıvrıldı. O yüzden bunu iptal ediyorum. Bunu daha sonra başka bir şeylerle değerlendirmek üzere kaldırıyorum. Onun yerine gene benzer bu renkli kumaşın içerisinde olan bir renk koymak istedim. Bu da gayet güzel yakışacak. Şimdi 60 derece açılarla bunu kesmemiz lazım. Önce kumaşı önümüze düz bir şekilde koyduğumuzdan emin olmamız gerekiyor. Şu çizgiler yardımıyla şöyle düzleştiriyorum alt zeminini. Ondan sonra şu sol alt köşeye tam sıfır noktasını getiriyorum. Bu taraftan da yine cetvelimin düz olduğundan emin olmam lazım. Şu 60 dereceye karşılık gelen açıya dokunuyorum. Ve buradan sonrasında cetvelimi çok minik yukarı kaydırıyorum. 6,5 santim sonrasına küçük bir nokta koyuyorum. Ve oraya tekrar cetvelimizin sıfır noktasını getiriyorum.
Cetvelimizi düzleştiriyorum ve 60 derecelik açıya gene minik bir nokta koyuyorum. Tekrar cetvelimi çok az yukarıya kaldırıp 0 noktasından 6,5 santim ileriye bir nokta koyuyorum ve 0 noktasını oraya getiriyorum tekrar. Cetvelimi düzgünleştiriyorum. Tutuyorum ve 60 dereceye minik bir nokta koyuyorum. Sonrasında yine buradan 6,5 santim işaretliyorum. 0 noktasını oraya getiriyorum. Cetvelimin düz olduğundan emin oluyorum. Ve 60 derecelik açıya bir nokta koyuyorum. Bakın burada 60 derece, buradan bu tarafa doğru kestiğimde tam 60 derecelik açı oluşturacak. Yine 6,5 santim ileriye nokta koyuyorum. 0 dereceyi noktaya getiriyorum. Cetvelimin düz olduğundan emin oluyorum ve 60 derecelik noktaya kalemimle işaret yapıyorum. Ve ilk baştan itibaren bu köşeden şu ilk nokta koyduğumuz hizamıza ve ondan sonrasında sırayla 6,5 santim aralıklarla ve 60 derecelik açıyla kumaşımızı kesiyoruz. Demir cetvel bunun için daha iyi. O yüzden bunu kullanmak istiyorum. Bu parçanın bu tarafı işe yaramayacak, yarım kaldığı için, ama şimdi biraz sonra böyle keseceğiz. Bu parçasını kullanabiliriz. Şimdi yarısı sağa doğru, yarısı da sola doğru kesilmiş parçalarımız mevcut. Şimdi bu parçalarımızı ortadaki renkler köşeden köşeye, buradan da köşeden köşeye, tam köşeye denk gelecek şekilde bütün parçalarımızı bu şekilde kesiyoruz. Bakın tam ortadaki yavru ağzının bir köşesinden diğer köşesine kadar tam ucunu tam köşesine denk getirmemiz gerekiyor. Milimler bile çok önemli bu patchwork çalışmasında. Bu şekilde ayrılması gerekiyor parçalarımızın. Bütün parçaları bu şekilde kesiyoruz. Bu parçalarda da yavru ağzı kumaşımızı bu köşeden bu köşeye kadar kesiyoruz. Bunlar da bu şekil alıyorlar.
Bakın o yarım parçamız gördüğünüz gibi bunu da şöyle köşeden köşeye keseceğim. Bunları ayırıyorum. Bunları kullanacağım. Evet arkadaşlar, parçalarımız hazır. Şu ortalarda kalan minik üçgenleri de kesip kopartıp çıkartabilirsiniz. Şimdi olay işte burada başlıyor. Bakın 3 boyutlu küplerimiz bu şekilde olacak. İşte bu kadar. Şimdi bütün bu parçalarımızı bu şekilde yerleştirdiğimiz şekilde tersine çevirip dikiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bunları birleştirirken şu dikişlerinin aynı yere gelmesi. Bu ikisinin yan yana olmasına kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Hem buradan hem de buradan birleştirirken buralara dikkat edin. Milim dahi önemli. Bakın ilk parçaları birleştirirken kumaşları da şöyle tam 7-8 milimlik bir kalınlıkta diktim. Buraları birleştirirken de aynı şekilde 7-8 milim olmasına dikkat edin. Daha kısa ya da daha uzun olursa bütün parçaları birleştirirken aynı kalınlıkta, aynı milimde birleştirmeye dikkat edin. Köşeler birbirine denk gelsin. Parçalarımızı birleştirirken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, ilk önce yukarıdan aşağıya doğru birleştirme yapmamız gerekiyor. Sonra sağdan sola doğru ya da soldan sağa doğru birleştirme yapmamız gerekiyor. Yukarıdan aşağı birleştirme yaparken de şöyle katlayarak bu ikisini bu şekilde katlıyoruz ama şöyle uçtan uca getirirseniz olmaz arkadaşlar. Hemen şurada göstereyim.
Şimdi şöyle bu iki parçamız birleştireceğiz yukarıdan aşağıya. Şöyle katladık. Şurada ayırıyorum. Katladığımız parçayı böyle köşeden köşeye birleştirirsek eğer, uçlarını yan yana getirirsek ne olacak? Şuradan dikerken demiştik ki 7 milim 8 milim en fazla. O kadar diktik diyelim şuradan. Ya da şöyle yapalım. 7-8 milim birleştirdik diyelim şöyle. Parçamızı düzleştirdiğimizde bakın parçamız sola doğru kayıyor. O yüzden katlanıp dikildikten sonra tam şu kenarların birbirine yan yana gelmesi gerekiyor ki burası düz kalsın. Şöyle olması gerekiyor diktikten sonra. Şöyle göstermiş olayım tekrar. Böyle olması gerekiyor. Bakın buradan bir fazlalık çıktı. O zaman nasıl yapacağız? Üstteki parçamızı aşağıya doğru biraz kaydırmamız gerekiyor. Şu şekilde yaklaşık 7 milim kadar şuradan boşluk bırakmamız gerekiyor ki bakın buradan da böyle diktiğimizde şuradan diktiğimizi varsayalım. Kumaşı böyle açtığımızda alttaki kumaşla üstteki kumaşın başlangıç bitiş yerlerinin aynı olması gerekiyor. O yüzden biraz üstteki parçayı birleştirirken biraz sağa doğru kaydırmamız gerekiyor. Bakın burada şu üçgen fazlalık, burada da bu üçgen bu şekilde fazlalık olması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor dikerken. Arkadaşlar şu birleştirmeyi tekrar anlatmak istiyorum. Yanlışlık olmasın. Parçalarınızda yoksa şeklinizde kayma meydana gelir. Bakın şurayı birleştirdim. Biraz sonra da burayı birleştireceğim. Birleştirirken şu kadar bir boşluk bırakıyorum. Buradan bu kadar boşluk bırakıyorum. Bu boşluğu özellikle bu taraftaki boşluğa dikkat edin. Bakın tam şuradan dikiş payı bırakmışım ya, dikiş payı kadar bu tarafa kaydırıyorum. Ve bu kumaşımın buna tam şu çizgiye paralel dümdüz aşağıya inmesini sağlıyorum. Dümdüz. Ki açtıktan sonra parçamız dümdüz yukarıya çıksın. Ve diğer parçayla da böyle birleştirirken bakın tam buraya gelecek. Onun köşesiyle bunun köşesi, küplerimiz yan yana gelmiş olacak. Bunda da aynı şekilde birleştirirken yukarıdan aşağıya Biraz burada boşluk bırakıyoruz. Biraz burada boşluk bırakıyoruz. Boşluk bırakırken şuna özellikle dikkat edin. Yarım santim kadar şuradaki dikiş payının üzerine getirmeye çalışın. Şöyle getirdik ve bu çizginin dümdüz aşağısında, şu bir önceki dikişinin dümdüz aşağısında olmasına dikkat edin kumaşımızın. Ve tam bu şekilde şu köşeden şuraya kadar dikin ki açtığınızda yukarıya düz çıksın. Bakın yan taraftan da birleştirdikten sonra bu küpün başlangıç yeri, köşenin başlangıç yeri başlayacak şekilde olsun. Evet, parçalarımızı yukarıdan aşağıya birleştirdik. Ütüledim. Şimdi bundan sonrasında bir kenar temizliklerini yapıyoruz. Şuralardan fazla kumaşları atıyoruz. Köşeler üçgen olduğu için kıvırdığımızda bakın bu şekilde fazlalıklar çıkıyor. İplerimizi temizliyoruz. Onları temizliyoruz. Ondan sonrasında bu şekilde katlayarak devam ediyoruz. Önce buradan dikiyoruz. Sonra burayı kapatıp böyle çevirip buradan dikiyoruz. Burayı da diktikten sonra burayı çevirip buradan dikiyoruz. Yukarıdan aşağı dikişlerini yaparak tamamlıyoruz. Bunları dikerken de tabii ki şöyle katladığımızda her rengin, şöyle katladığımızda köşelerin, kumaşların birleşme yerlerinin aynı yere gelmesine dikkat ediyoruz. Buradan da, bakın buradan da, aynı şekilde buradan da. Bu köşeler, birleşim yerleri yan yana gelmesi gerekiyor. Şimdi bu dikişlerimizi halledip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, projemiz hazır. Ütüledim. Bakın ne taraftan çevirirseniz çevirin, o güzel 3 boyutlu küp görüntüsünü elde ediyoruz. Çok güzel, çok hoş bir model oldu. Şimdi ben bunu balkon sandalyeme minder olarak tasarladığım için ilk önce alttan ve üstten şu şekilde düzleştireceğim, keseceğim ve burayı aynı şekilde. Ondan sonrasında minderimin büyüklüğüne göre hesap ettim 5'er santim. 5'er santim dört tarafına birden şu pantolon paçalarından artan kumaşı kullanarak şöyle ikiye katlasam yetiyor bana. Bu şekilde elimde artan parçalardan kenarını hem biraz daha büyütmek hem de düzleştirmek için kullanacağım. Ondan sonrasında yine artan parçalarımdan arkasına kılıf yerleştireceğim. Minder kılıf olacağı için arka tarafına da yine artan parçalarımdan kılıf ayarlayacağım ve minderin içine yerleştireceğim. Çok güzel bir balkon sandalyesine minderimiz hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, yastık kılıfımızın son şekli bu şekilde.
Çok güzel bir çalışma oldu. Arka tarafına da ön yüzünde kullanmaktan vazgeçtiğim kumaşımı değerlendirdim. İki kat olacak şekilde içine de minderimizi yerleştirdim. Çok güzel balkon sandalyesine bir minder oldu. Burada önemli olan arkadaşlar bu kumaşların ölçülerini iyi hesap etmeniz lazım. Kaça kaç kestiğimiz, nerelerden birleştirdiğimiz çok önemli. Ve bu desenle minder, yastık yapabilirsiniz. Nevresim takımları, battaniyeler yapabilirsiniz. Çocuk battaniyesi yapabilirsiniz. Paspas yapabilirsiniz. Kilim yapabilirsiniz. Ve banyo takımları yapabilirsiniz. İstediğiniz her yere uygulayabileceğiniz 3 boyutlu muhteşem bir örnek. Seçtiğimiz renklerin bir tanesi gölge kalacak şekilde açık, belki beyaz da olabilir orası. Diğer ikisi de biri orta, biri koyu tonda olması gerekiyor bu güzel dokuyu elde edebilmek için. Sizlerin de şimdiden ellerine kollarına sağlık. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.